Selfie yaptılar. Bizler de canlı olarak bunları size verdik. Atatürk Meydanı'nda, Çorlu Atatürk Meydanı, namı değer Heykel Meydanı.
on dört Şubat'ta pazar günü evlerdeyiz. En azından on iki Şubat'ta e, bir araya gelelim istediler. Kent Konseyi Gençlik Meclisi'ndeki arkadaşlarımız güzel olmuş. Bugün bu tarafta Kalbimiz Dilek Ağacı var. Cumhuriyet Meydanı'nda belediyemizin önünde Hanımeli Çarşımız var. Kadınlarımız tekrar bir araya geldiler. Orada da güzel kalpli bir şey yapılmış. Güzel oluyor, keyifli oluyor. Yani e, bu pandemi şartları içerisinde insanların yüzleri gülsün diye bir gayret içerisinde olmak lazım. Her türlü olumsuzluğa rağmen e, ümit ederim yeni yıl daha iyi geçer. Öncelikle sağlık açısından, sonra ekonomik anlamda. Muhtemelen on dört Şubat'ta da burada durur ama balonların duracağı kanaatinde değilim. Balonlar gider herhalde. Bu pazar günü biliyorsunuz eş zamanlı olarak hem Emlak Konut bölgesinde hem Reşadiye Mahallesi'nde çokça baca kapağı, rögar kapağı, ızgara çalındı. E, ben de hemen akabinde altyapı kuruluşlarını davet ettik. Dedi ki ya yani bundan sadece çalınmaktan kaynaklanan sebeple değil ya insanlar zarar görebilir, arabası düşer, e, insan kendisi düşer. Yıllık bu noktadaki bütçeleriniz neler, nasıl bir varsayım içerisindesiniz? Benim de beklentimin üzerinde bir rakam telaffuz edildi. İşte TESKİ'nin, Çordaş'ın, Telekom'un e, kayıplarıyla ilgili ifade edildi. Biz de onu kamuoyuyla paylaştık. Bu çok büyük bir rakam. Bu noktada defalardır ifade ettiğimiz şeyi benzer bir şekilde bir kere daha ifade ediyoruz. Çorlu Belediyesi olarak Emniyet Teşkilatımızın yanındayız.
Şu kemanı tutsana, kemanı.
Bu noktada kadroların yapısını belirleyenlerin, sayılarını belirleyenlerin, yani Emniyet Teşkilatı'ndaki arkadaşlarımız da canla başla gayret gösteriyorlar. Onu da görüyoruz, haksızlık olmasın. Ama muhtemelen sayılar doğru olmadığı için işte bu olumsuzlukları yaşıyoruz. Sadece bizim şehrimize has mıdır? Zannetmiyorum. Muhtemelen başka yerlerde de vardır ama e, özellikle son dönemde e, işte Kumluca Dere'ye bir inin, bir tane korkuluk kalmadı. Vatandaşlar orada şikayet ettiklerini de ifade ediyorlar. E, benzer şekilde çevre yolu üzerindeki köprüye bakın, korkuluklar kalmadı. Yani bunların maddi bedellerinin dışında e, vatandaşlarımızın can güvenliğiyle ilgili de sorun da olduğunu düşünüyorum. Kameralardan tespit etmeye çalıştık. Kimin aldığını görüyoruz. Nereye teslim ediliyor? Genelde başka bir ilçeye gönderildiği, burada olmadığı söyleniyor. Ben pazartesi günü zabıta arkadaşlara kontrol ettirdim. Gerçekten de şehrimizdekiler de değildi. Ama tabii vaka olarak da e, her zaman bu yoğunlukta olmuyor. Belki arada bir gidiyordur. Şeyi peşinen günahına girmek de istemiyorum ama bizim belediyemizin defalarca mühürlediği e, E, savcılığa suç duyurusunda bulunduğu yerler var buna yönelik olarak. E, kanunlarda belli sınırlar var. Hani hepten istediğimiz gibi alıp atamıyoruz. E, ümidim bu noktada sadece bir kurumla ilgili bir problem de değil. Yani Çorlu Belediyesi, Emniyet Teşkilatı, adli mekanizmaların bu noktada hoşgörülü olmaması lazım gibi geliyor bana. Üzülüyorum ona. Tabii bu sizler de dile getiriyorsunuz. Doğal olarak ben şehrin belediye başkanıyım. Olumlu olan işlerin haricinde olumsuz işlerin de tamamı benden soruluyor. Aslında iki bin on dört yılından sonra Büyükşehir Kanunu'ndan sonra Çorlu Belediyesi'nin yerin altında hiçbir işi kalmadı. Yani bugün etrafımızda gördüğümüz çalışmalar bizim dışımızdaki kurumlar tarafından yapılıyor. Bu sadece TESKİ'yi söylemiyorum, Çordaş'ı, Tıradaş'ı. O noktada da bizim Silahtar Mahalle Muhtarlığımızın üstünde böyle bir e, hatların birbiriyle kesiştiği bir nokta var. Yani e, bugün bir kere daha genel müdürümüze de attık. Ya ben utanıyorum, rahatsız oluyorum bundan. Otobüs yeni yapılmış. Dün akşam yaptılar. Yani ben bir gün önce de uyardım şeyi, buna kesin ve katı bir çözüm oluşturulması noktasında. Tabii vatandaş haklı olarak o TESKİ meski demiyor, belediye diye söylüyor. E, üzücü, gördüğümüz görüntüden memnun kalmadığımızı söylüyoruz. Bir dönem dönem yazıyla uyarıyorum. Şimdi özellikle son dönemde tabii TESKİ faaliyetleri bir yandan devam ediyor ama üst yapı faaliyetleri hava koşulları dolayısıyla aynı hızla gitmiyor. Bu noktada bazı çalışmaların belki belli ölçüde yavaşlatılmasına yönelik beklentimiz de var. Bunu da ifade ediyoruz. Omurtak Caddesi'nde çalışmalar oldu. Sabah geçerken de geçmekte de zorlandık. E, artık biraz belki altyapı kurumlarımız yavaşlasa iyi olur. En azından havalar birazcık daha iyileşene kadar işte önümüzde kar gelecek diye hep beraber değerlendiriyoruz. Ben de üzülüyorum. Bizim ekip arkadaşlarımız bir önceki yağış içinde hazırlıklarını yapmışlardı. Gene biz hazırız. Tabii şunu söylemeyi ihmal etmiyoruz her seferinde. Tuzumuz var, solüsyonumuz var. Ekip arkadaşlarımızın gidecekleri güzergahlar ve nöbet sıraları hepsi tarifli ve belli. Bir de vatandaşlarımıza bir vazife düşüyor. Kar geliyor. Karla mücadelede e, belediye çalışanlarımızın dışında vatandaşlarımızın kendi bireysel tedbirlerini alıyor olması da en az bizim arkadaşlarımızın tedbirleri kadar önemli. Genelde sorun yaşadığımız yerler belli. Emlak Konut Köprüsü'nün üzerinde yaşıyoruz, Çırakbayırı'nda yaşıyoruz, Şinasi Kurşun'da yaşıyoruz. Ve dikkat edin, orada sadece bir arabanın lastikleri doğru olmadığı için durduğu anda kendisinin dışındaki insanlarla ilgili doğurduğu olumsuzluk ortada. Bu noktada elbette biz bize düşeni yapacağız. Ama vatandaşlarımız da e, kar yağışının farkında ve bilincinde olarak araçlarıyla ilgili gerekli tedbirleri almalarını rica ediyoruz, bekliyoruz, temenni ediyoruz.
Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak şu an zaten dünyada ve ülkemizin olan durumu biliyorsunuz. Bayağı sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz.
Şu an dünyada aslında en büyük ihtiyacımız olan şey sevgi dedik. Sevgililer Günü'yle alakalı da Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak arkadaşlarımızla beraber böyle bir etkinlik hazırladık. İnsanlarımızın tepkileri de çok güzel. Fotoğraf çekiliyorlar. Ee, güzel dileklerini iletiyorlar. Sıcak çikolata ikramımız oluyor. Bunun dışında yine bir sürü projemiz var. Geçen sefer e, pandemiden dolayı gerçekleştiremediğimiz bazı projeleri bu sefer gerçekleştirmek istiyoruz. Burada öncelikli olarak Ahmet Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bizden desteğini hiçbir zaman esirgemedi. Belediye başkan yardımcılarımız da öyle. Ortaklaşa yürüttüğümüz zaten bir projeydi. Bir aydan beri bunun için uğraşıyorduk. Bu oldu. Şimdi Oyun Sokakları diye bir projemiz var. Onu da gerçekleştireceğiz en yakın zamanda. Daha bunun gibi bir sürü projemiz var. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.